Merhaba değerli askerler, bugün yeni videoyla tekrardan karşınızdayım. Tarihlerden bugün yirmi sekiz Mart'ı gösteriyor. Saat on iki civarlarında bu videoyu çekiyorum. Bugün sizlerle beraber e, dün konuştuğumuz sistem hakkında, zaten dün sistemi veriyordu on iki Nisan civarlarında. Yine bu sistem bugün yine verileri güncellendi. Yine bugün sizlerle beraber inceleyeceğiz. Hala yine sistemimizi veriyor. İyi haber yani, yine size iyi haber veriyorum. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. WhatsApp grubumuz açıldı. Yorumlara ve açıklamaya sabitleyeceğim linkten ücretsiz şekilde katılabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Tarihler e, yirmi yedi yirmi sekiz Mart'ı gösterdiğinde ülkemizde sıcak hava atağının etkili olduğu dönemlerdeyiz. yirmi dokuz otuz Mart civarlarında yine sı-, sıcak hava atağı ülkemizde etkisini sürdürüyor. E, bayram civarı otuz bir Mart, yani bayram civarlarına geldiğimizde ise otuz bir Mart bir Nisan civarlarında hafif serinlemeler oluyor. Aralıklı yağmurlar alabiliriz. E, bu arada Arefe gününe özel yine yeni bir videomuz gelecek. Yani sanırım cumartesi günü Arefe günü, o güne özel il il ayrıntılı, il analizli video gelecek. Videomuz da uzun olacak. E, şimdi bu videomuza geçelim bir. E, yine dediğim gibi iki Nisan'da ve üç Nisan'da ülkemizde e, dereceler aralıklı e, on ila on beş dereceler arasında oynayacaktır. E, beş Nisan'da bir soğuk hava hatamız gözüküyor ama ülkemizi e, çok az etkiliyor. E, Karadeniz kıyı kesimlerine, İç Anadolu'ya, e, bakayım bir Marmara'ya, Ege'nin belli kısmına kar yapabilir. Bu ilk küçük bir atak var yedi Nisan'da. Merkez Doğu Anadolu'da kar yağışı olabilir ama çok etkili olmayacaktır. Şöyle tarihleri ilerlettiğimizde ve mükemmel olan sistemimiz on bir Nisan'daki sistem gözüküyor. Dediğim gibi yine dün konuştuğumuz gibi alçak basınç halen yine yükselmiş durumda şu an yukarıya doğru, kuzeye doğru ve soğuk hava atağını bize doğru itiyor. Yani çok mükemmel bir haber bu. Ee, yani bu soğuk hava atağının beş bin beş yüz metrede sıcaklığı e, eksi otuz, e, kaç, eksi otuz sekiz, bin beş yüz metrede eksi yirmi civarlarında. Mükemmel derece. İç kesimler dediğim gibi yoğun kar yapar bunda. Yine kıyı kesimler e, kar yağışı yapar. Kı-, e, oraların üst kesimler yoğun kar yağışı yapar. Marmara'nın geneli, Ege ve Akdeniz'in geneli yoğun kar yağışı bekliyorum bu sistem için inşallah. E, şöyle söyleyeyim, e, bu sistem gelirse eğer Nisan için tarihi sistem olacaktır. Çünkü bunun sebebini size şöyle söyleyeyim. E, yani Önceki Nisan aylarındaki sistemleri ben incelediğimde bu zamanlarda bu kadar iyi gelen Nisan sistemi yok. Hem bol kar yağışlı hem de e, derece olarak çok soğuk bir e, sistem. Önceki sistemimiz eksi otuz, eksi yirmi sekiz civarlarındaydı beş bin beş yüz metrede. Bu sistemimiz ise eksi otuz sekiz civarlarında. Yani o yüzden rahatlıkla kıyı kesimler için özellikle soğukluk rahatlıkla yetecektir. Zaten iç kesimlere soğukluklar yetiyor. İç Anadolu, Doğu Anadolu bölgesi yine yoğun kar yağışı bekliyorum. Ee, Güney Anadolu bölgesinde yoğun kar yağışları bekliyorum. Ege, Akdeniz, Marmara için de dediğim gibi yine yoğun kar yağışları bekliyorum. Karadeniz kıyı kesimleri soğukluk yeterince yettiği için rahatlıkla kar alacağını düşünüyorum. Üst kesimlerde yine yoğun kar yağışı bekliyorum. Size tahmini bir santim tahmini yaparsam ise e, Doğu Anadolu'da ortalama on ile on beş santim, İç Anadolu'da yine on ile on beş santim, Karadeniz kıyı kesimleri on beş ila yirmi santim, Marmara bölgesi on ila on beş santim, Ege Akdeniz bölgesi onar santim ve Güney Anadolu bölgesi on beş ila yirmi santim arası kar bekliyorum. Ee, bugün e, anlatacaklarım buraya kadardı. Ee, genel bir özet geçmek istedim. Şu an sistemimizi veriyor. on bir Nisan'da ve on iki Nisan civarlarında sistemimiz gözüktü. Çok şiddetli soğuk hava atağı geliyor. Şimdiden hazırlıklı olalım. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkürler. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın değerli hava severler.